Değerli dostlar, bu haftaki konumuz iman. İman ki o cevher ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. İman em kökünden gelir. Güven manasına gelir. Dil ile söyleyip kalp ile tasdik etmek ve amelleriyle de bedenen hareket etmektir iman. Sadece kişi iman edip ettim demekle kurtulmuyor. Dilinin söylediğini kalben de inanması gerekir. Kalbinin inandığını da amellerine yansıtması gerekir. Bir ağaç düşünelim, kök var, gövde yok. Bir manası olmaz. Gövde var, kök yok, yine bir manası olmaz. Kök var, gövde var ama meyvesi dalları yok, yine manası olmuyor. İşte iman bir bütündür. Diliyle hakkı haykıracak, Allah'ı ve Allah'ın vaat ettiği, emrettiği, Allah'ın ölçülerine göre bir iman sahibi olacak. Bu imanına ne zam yapacak ne de iskonto yapacak. Keyfine keder bazı şeyleri getirip imanın içine sokmayacak. İmanın içinde olan bazı şeyleri de keyfine keder çıkarmayacak. Allah hangi ölçüde bak dediyse, neye iman edin dediyse o şekilde kişi iman edecek. Dünyada 8 milyar insan var. Milyonlarca da ideoloji var. Her ideolojinin bir amentüsü var. Küfrün bile amentüsü var. Öyle insanlar vardı ki iman ettik diyorlar ama iman etmemişlerdir. Müşrikler bile Allah'a inanıyorlardı ama peygamberle savaşıyorlardı. Yani Allah'a iman etmek ayrı bir şey, Allah'ın iman edin dediklerine inanmak da daha özel bir şeydir. Peygamberi inkar edip Allah'a inanmak olmuyordu. Ahireti inkar edip diğer vasıflara inanmak yine imandan sayılmıyor. Kişi genel olarak bakıldığında amelen de mümin olarak görülebilir. Ama onun içindeki duygu, hani kalp ile tasdik dedik ya, kalbi tasdik etmemiş ise amelleri ne olursa olsun o kişi yine mümin değildir. Bize göre değil, Allah'a göre. Çünkü imanın ölçüsünü ve yargısını yapacak olan kişi Allah'tır. Biz bedenen ve şeklen mümin görünen bir insana kafir deme hakkına sahip değiliz. Onun mihenk taşını Allah belirler. Ancak Allah kişinin mümin veya münafık olduğunu veya müşrik olduğunu o belirtir.
Bazı insanlar da vardır yeryüzünde, kendi aramızda, kendi memleketimizde tekfirci bir gruptur. Bunlar da derler ki sadece biz müminiz, diğer insanların hepsi müşriktir derler. Yani sadece kendi kabuklarında olan insanlar mümin, dünyadaki bütün insanlar müşriktir mantığını gütmek şirktir. Allah bunu kabul etmiyor. Sen neye göre insanları mümin veya kafir diye sınıflandırıyorsun? Bu bizim haddimiz değil. Yahudiler de aynı şeyi yapıyorlar. Bizden başka hiç kimse insan değil diyor. Goyim dedikleri varlıklar diyor ki Allah bunları bize hizmetkar olarak yaratmış. Bunlar insan sınıfında bile değil. İşte bu ölçülerle baktığımızda değerli mümin kardeşlerim, imanın ölçülerini biz yaşarız, tasdik ederiz, gönlümüzde biliriz, benimsetiriz, amellerimizle de icra ederiz, gerisi Allah'a kalmış bir şeydir. Yoksa önümüze gelene mümin, kafir, müşrik gibi hesaplarını yapmak hiçbir şekilde hiçbir insanın haddi değildir. İman bir cevherdir. Eğer biz gerçekten o cevheri açığa çıkarabilirsek hayatımızdan lezzet alırız. Kişide iman var ama amel yok ise bir mana ifade etmiyor. Benim kasam var, kasamın içinde param da var ama hiç kullanmıyorum. O paranın kağıttan başka bir değeri yoktur. Varsa paran kullanabiliyorsan değerlidir. Varsa imanın amele geçirebiliyorsan değerlidir. İman öyle bir cevherdir ki insanı yeryüzünde kurtaracak, ahirette de kurtaracak tek cevherdir. Allah'ın bir ismi de mümindir. Allah kendisine iman etmiş. İnsanlara da aynı vasfı giydirmiştir. Yani Allah bizlere de mümin diyor, kendisine de mümin diyor. Bizler Allah'a iman ettiğimiz ölçüde Allah'ın El-Mümin ismini yeryüzünde ızhar etmiş, açığa çıkarmış oluruz. Allah bizden bunu istiyor. Eğer müminseniz Allah'ın dostlarısınız. Ama adınız mümin, içinizde bir amel yok ise Allah bunları bu şekilde kabul etmiyor. Kişi eylemiyle, hareketiyle, imanının vermiş olduğu o güçle harekete geçerse mümindir. Öyle insanlar biliyoruz ki davalarına öyle bir iman etmişler, canlarını bile veriyorlar. Kendisine bomba bağlıyor, gidiyor bir yerde patlatıyor. Ona iman etmiş, o yolda ölmüş gidiyor.
Biz müminlere gelince Cenab-ı Zülcelal Hazretleri yeryüzünde emniyet dağıtmak için, insanlara güven vermek için, insanlara huzur vermek için ameller sergilememiz gerekirken bugün bakıyoruz müminler birbirini yiyor. Birbirinin hakkına tecavüz ediyor. Birbirini korumuyor. Allah'ın inanın, iman edin dediği ölçülere bir şekilde iman etmemiş görünüyor. Bu gidiş nereye diye kendi kendimizi sorgulamamız lazım. Biz eğer birbirimize güven verebiliyorsak, birbirimize değer verebiliyorsak, Yüce Rabbimizin bahşetmiş olduğu ölçülerde biz amel işleyebiliyorsak, o zaman gerçekten yeryüzünün sahibiyiz. Allah'ın mümin kullarıyız. Allah'ın mümin vasfına şahit olan insanlarız. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizi aldatacak, imanımızı zayi edecek şeylerden bizleri uzak kılsın. Öyle insanlar vardır ki Allah'a inandım diyor ama paraya iman etmiştir. Para için Allah'ın değerlerini çiğniyor. Öyle insan vardır ki Allah'a inandım diyor. Hatta bu imanı Allah'ı kullanmak için de kullanıyor. Allah'tan görünüp insanları aldatmak için. Makama iman etmiş, makamı için her şeyi yapıyor. Güce iman etmiş, bilgiye iman etmiş, ırkına iman etmiş. Yeryüzünde kendi çıkarları doğrultusunda her şeye iman etmiş, ömrünü ona göre harcıyor. Ondan sonra diyor ki ben müminim. İman odur ki makamını Allah'a kurban eder. Parasını Allah'a kurban eder. Canını Allah'a kurban eder. Allah'ın bakın dediği ölçüde bakar ve hiçbir şey bu insanı imanından vazgeçiremez. Bizler değerli müminler imanımızı bir daha kontrol edelim. Bir daha rektefe edelim. Gözden geçirelim. Gerçekten bizim imanımız Allah'ın istediği bir iman mı? Yoksa biz keyfe keder farklı şeylere iman etmiş de mümin mi görünüyoruz? Yüce Allah bütün bunlardan haberdardır. Bizim gönlümüzden haberdardır. Gerçek mümin olup olmadığımızı Yüce Rabbimiz bilir. İman ettikten sonra dosdoğru yaşamak gerekiyor. İman ettikten sonra salih amellerle beraber olmak gerekiyor. İman ettikten sonra Allah'ın yeryüzündeki askeri olmak gerekiyor. Yoksa yan gel yat ben müminim de, her türlü çıkar doğrultusunda takla at, ben Allah'ın sadık kuluyum de, bu düzgün insanların işi değil. Yüce Rabbim imanımızı kamil, amellerimizi salih eylesin.
Elhamdülillah hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Tazimen linnebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi fekal azze ve celle min kailin muhbiren ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ya Rabbel alemin. İmanlı gönüller ile sana dua ederiz. Sana inandık ki huzuruna geldik. Sana iman ettik ki sana kulluk ediyoruz. Ya Rabbi, imanımızda şuurlu ve samimi olmayı bizlere müyesser kıl. Bizim imanımızı incitecek her ne var ise onları bizlerden uzak eyle ya Rabbi. Bizleri emniyetli kullarından eyle. Birbirine eman veren, birbirine karşı emin olan kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, İmanımızı zayi edecek her ne varsa onları bizden uzaklaştır. Biz biliyoruz ki senin huzuruna sadece imanla çıktığımız zaman huzura varacağız. Bizleri imansızların, inkarcıların, müşriklerin şerlerinden muhafaza eyle. Şeytanlardan ve şeytanlardan bizleri koru ya Rabbi. Allah'ım kamil imanlı, salih imanlı, salih amelli kullarından kıl. Huzuruna imanla yaşamayı, imanla da varmayı bizlere müyesser eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.